Hücredeki tüm bu karmaşık sistemin beyni ise dev bir bilgi işlem merkezine benzeyen hücre çekirdeğidir. Hücre çekirdeğinin içinde dev birer bilgi bankası olan kromozomlar yer alır. Kromozomlar iç içe geçmiş D N A zincirlerinden oluşmaktadır. Hücrenin içindeki bütün sistemlerin detaylı planları işte bu D N A zincirlerinde kodlanmıştır. D N A zinciri dört farklı molekülün belirli bir sırayla dizilmesiyle oluşan sarmal bir merdiven biçimindedir. Bu dört farklı molekül aslında dört harfli bir alfabe oluşturur. Bu alfabe sayesinde D N A'da yaklaşık yüzlerce cilt ansiklopediyi dolduracak kadar büyük bir bilgi kodlanmıştır. Bu kod sistemi, hücrede kullanılan binlerce farklı enzim ve proteinin detaylı üretim planını içermektedir. Hücrede inşa edilecek tüm organik moleküllerin projeleri D N A'da en ince detaylarına kadar tek tek yazılmıştır.
Organik bir molekülün, örneğin bir proteinin üretimi, kromozomlardaki D N A'nın içinden gerekli bilgileri içeren genin tespit edilmesiyle başlar. Sırf bu iş için görevli olan bir enzim, D N A'yı sanki bir fermuar gibi açar. Daha sonra bir grup enzim gelerek D N A basamaklarını ikiye ayırır. Bir başka enzim ayrılan parçalardan birinin üzerinden geçer ve burada kodlanmış olan bilgileri hızla okuyup kopyalar. Kopyalama tamamlandıktan sonra ise D N A yine enzimler tarafından kapatılır ve eski haline döndürülür. D N A'dan elde edilmiş olan kopyaya mesajcı R N A adı verilir. Mesajcı R N A, hücre için gerekli olan proteinin üretim planını içermektedir. Protein üretimi ise hücrenin bir başka merkezinde gerçekleşir. Hücrenin fabrikası diyebileceğimiz bu yapının ismi ribozomdur. Ribozomda kusursuz bir üretim vardır. Mesajcı R N A, ribozomun bir ucundan içeri girer ve yavaş yavaş ilerler. Bu sırada transfer R N A adı verilen taşıyıcılar, üretilecek protein için gerekli olan parçaları yani amino asitleri eksiksiz olarak ve doğru sırayla ribozoma taşırlar. Buraya getirilen amino asitler, mesajcı R N A'nın üzerindeki şifre sayesinde doğru sıralamayla birbirleriyle birleşirler. Mesajcı R N A'nın her ilerleyişinde orada yazılı olan bilgiye karşılık gelen amino asit zincire eklenir. Böylece sonuçta yeni bir protein üretilmiş olur. Eğer amino asit diziliminde en ufak bir hata oluşsa, üretilecek protein hiçbir işe yaramayacaktır. Ama böyle bir hata hiçbir zaman olmaz. Üretimi böylece tamamlanan protein, görevine başlamak üzere ribozomdan ayrılır.
Tüm bu olağanüstü işlemler uzaklarda değil, bizzat sizin bedeninizin içinde gerçekleşmektedir. Basitleştirerek anlattığımız tüm bu olaylar gerçekte çok daha karmaşıktır. Ama vücudunuzdaki yüz trilyon hücrenin her birinin içinde her an sürekli tekrar edilmektedir. İşte evrim teorisini ortaya atanların jöle dolu bir baloncuk sandıkları hücre bu denli olağanüstü bir tasarıma sahiptir. Bu muhteşem sistem elbette evrim teorisinin iddia ettiği gibi tesadüfen ortaya çıkmış olamaz. Evrim teorisi hücredeki tüm bu detayların ortaya çıkmasıyla birlikte büyük bir yenilgiye uğramıştır.